Üçüncü dersteyiz. Ben derse başlıyorum. Siz neredesiniz? Buradasınız değil mi? Kaybolmayın bir yere. Çok güzel sorular çözeceğiz. Ama önce şu eşlenik kavramını bir toparlamamız lazım. Paydasında köklü ifade olan kesirlerde paydayı kökten kurtarmak istiyorsak paydadaki ifadenin eşleniğiyle kesri genişleteceğiz. Ne zaman yapacağız bunu? Paydada kök varsa. Paydada kökü gördüğün anda eşlenikle çarpıp paydayı kökten kurtaracaksın. Mesela 1 bölü kök 2. Kök 2'nin eşleniği kendisi. Bununla genişletirsem kök 2 kere 1 kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım mı 2. Bir kökü eşleniğiyle yani kendisiyle çarptığında kökten kurtarmış oluyorsun. Bu. Ne yapıyorum? Paydada kök 5 olduğu için kök 5 ile çarpıyorum. Kök 5 ile 1'i çarptım kök 5. Kök 5 ile kök 5'i çarptım kök gitti 5. Bunu direkt kök 3 ile çarpacağım. Kök 3 ile 12'yi çarpacağım. Şimdi bazıları şey diyor ki kök 3 ile 12'yi çarpınca kök 36. Arkadaş davul bile dengi dengine demişler değil mi? Kökle kökü çarpabilirsin. Sayıyla sayıyı çarpabilirsin. Yani tam sayıyla tam sayıyı çarpabilirsin. Kesirli sayıyla kesirli sayıyı çarpabilirsin. Ama kökle tam sayıyı çarpamazsın. Çarparsın ama işlem yapamazsın. 12 kök 3 olarak kalır. Ayrı ayrı yazıp araya bir nokta koyarsın. Yani çarpma işlemi olduğunu belirtirsin. Bölü kök 3 ile kök 3'ü çarptım. Kök gitti 3. 12'yi 3'e böldüm. 4 kök 3'tür sonuç. Tamam. Peki paydada toplama ya da çıkarma işlemi olursa ne yapacağım? O zaman gene kök var ama arada artı var. Bunun eşleniğinde arada eksi var demiştik. Yani işaret değişir demiştik. Kök 3 eksi kök 2 ile 1'i çarptım. Kök 3 eksi kök 2 bölü. Bir ifadeyi eşleniğiyle çarptığımda 2 kare farkı geçerlidir. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. Arası her türlü eksi olacak. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Şu an 3'ten 2 çıkınca 1 kalıyor. Paydaya 1 yazmaya gerek yok. Sonucum kök 3 eksi kök 2'ymiş. Bir örnek daha. Kök 5 eksi kök 3 için kök 5 artı kök 3 ile genişletiyorum. Bununla 1'i çarptım gene kök 5 artı kök 3 bölü. Eşlenikle çarpıyorum. Kök 5 ile kök 5'i çarptım 5. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. Arada eksi var. 2 kare farkı unutmayın. Arada eksi olacak. Bu da kök 5 artı kök 3 bölü 5'ten 3 çıktı 2 yaptı.
Şimdi aynı işlemi burada da yapacağım. Kök 2 artı 1'in eşleniği kök 2 eksi 1. Şimdi bununla bunu çarpmam lazım. Eğer herhangi bir köklü ifadeyi başka bir köklü ifadeyle çarpıyorsanız dağıtarak çarpacaksınız. Mesela kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Kök gitti. Eksi 1 ile kök 2'yi çarptım. Eksi kök 2. Aşağıda kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Eksi 1 ile 1'i çarptım 1. Payda 1 olduğu için yazmaya gerek yok. 2 eksi kök 2. Budur. Tamam. Şimdi eşlenikle çarpmayı nasıl yapıyoruz? Paydayı kökten kurtarmayı nasıl yapıyoruz? Gördük, bitirdik. Uygulama yapacağız. Tabii geçen bir tanesi şey yazmış yoruma. Hocam demiş, soruları çok güzel çözüyorsunuz ama basit basit sorularla anlatıyorsunuz. Biz sorulara geçince zorlanmaya başlıyoruz. Tabii oradan başlayacağım anlatmaya. Nereden başlayacağım başka? Bunları anlatmadan diğer sorulara nasıl geçeceğiz? Şimdi biz bunları anlattık, bunları gördük. Diğer sorulara geçeceğiz. Hadi gel soru çözelim. Soru 1. Bu da basitmiş. Kök 4 bölü kök 2. Şimdi paydada kök var deyip eşlenikle çarpmaya kalkabilirsin. Problem yok. Problem yok ama kök 4 kök 2'ye bölünebilir. Sonuç direkt kök 2 olur. Bazen de uyanık olacaksın. Yani paydada kök gördüğünde direkt eşlenikle çarpacağım moduna girmeyeceksin. Uyanık olacaksın. Gözünü dört açacaksın. Ama burada onu yapamam. Yukarıda kök yok değil mi? Eşlenikle çarpacağım. Yani kök 3 ile çarpacağım. Kök 3 ile 6'yı çarptım. 6 kök 3 bölü. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3. 6'yı 3'e böldüm. 2 kök 3. Aslında bunun da bir numarası var. Nasıl biliyor musun? 6 denilen şey 36'nın kökü bölü kök 3. Bölersem kök 12. 12'de 4 çarpı 3. 4 de dışarı çıkar 2 kök 3 olur. Bunu da düşünebilirsin. Ama bunu her zaman düşünemeyeceksin. Her soruda bunu kullanamayacaksın. O yüzden bir kenarda dursun, aklında bulunsun. 12 bölü 3 kök 2. Eğer sadeleştirebiliyorsan önce sadeleştir. 12'yi 3'e böldüm 4. Payda da kök 2 kaldı. Paydasında kök varsa eşlenikle çarpacaksın. Kök 2 ile 4'ü çarptım 4 kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Sonra da 4'ü 2'ye böldüm. 2 kök 2. Basit. Basit. Sadece işlemi bil yeter. Payda da kökü gördün mü? Eşlenik. Burada sadeleşme yok. Direkt kök 3 ile çarpacağım. Çarparsam baştaki 6'yı yazdım. Kök 3 ile kök 2'yi çarptım. Kök 6. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam kendisiyle çarptığım için kök gitti 3. 6'yı 3'e böldüm. 2 kök 6 kaldı. Tamam.
Hadi zorlaştıralım biraz daha. 4 kök 12 artı kök 48 bölü kök 8 eksi kök 2. Minik düzenlemeler yapacağım bu soru için. Artı eksi var, yani toplama çıkarma var. Toplama çıkarmayı gördüğümde en küçük köke göre içlerini düzenlemem lazım. En küçüğü bu, kök 2. O zaman içlerini 2'ye göre düzenleyeceğim. Değil mi? 8'e 4 çarpı 2 demek zorundayım. O zaman aşağıda 4 dışarı çıkar, 2 kök 2 eksi kök 2. Hatta 2'den 1 çıktı, bir tane kök 2 kaldı diyebilirim. Şimdi yukarıya bak. 12 var, 48 var. Küçüğü 12. Biliyorum ki 12 4 çarpı 3. 4 dışarı çıkacak, 3 içeride kalacak. O zaman 48'i de 3'e göre düzenleyeceğim. 3 çarpı 16. Şimdi başta bir 4 var çarpı. Bu 4 dışarı 2 çıkar, kökün içinde 3 kalır. Arada artı var. 16 dışarı 4 çıkar, içeride 3 kalır. Sonrasında 4 kere 2 8. Bu 8 ile bu 4'ü toplarsam 12 kök 3. Bitti mi? Hayır. Çünkü payda da kök var. Payda da kök varsa direkt kökün eşleniğiyle çarpmam lazım. 12'yi aynen yazıyorum çünkü bu köklü değil. Kök 2 ile kök 3'ü çarptım, kök 6. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım, 2. 12'yi 2'ye böldüm, 6 kök 6 oldu. Payda da kök varsa eşlenikle çarp. Güzel gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Eşlenik çok önemli. Bir daha söylüyorum. Eşlenikle ilgili soruları ÖSYM çok seviyor. Ve eşlenikle ilgili soruları karşımıza durup durup çıkartıyor. Altıncı sorudayım. 1 bölü kök 7 eksi kök 2 işleminin sonucu kaçtır demiş. Arada eksi var. Bunun eşleniğinde araya artı gelmeli. Bununla 1'i çarparsam gene kök 7 artı kök 2. Eşlenikle çarpıyorsam 2 kare farkını kullanacağım. Kök 7 kök 7 7 yaptı. Kök 2 kök 2 2 yaptı. Çıkartıyorum. Bu da kök 7 artı kök 2 bölü 5. Tamam. Geçtim sıradaki soruya. Payda da kökü gördüğün anda eşlenikle çarpıp geçeceksin. Kök 5 eksi 1'in eşleniği kök 5 artı 1. 1 ile çarptım gene kök 5 artı 1. Eşlenikle çarptım kök 5 kök 5 5 yaptı. 1 kere 1 1 yaptı, çıkartacağım. Bu da kök 5 artı 1 bölü 4.
Şimdi bundayım. Buna benzer ÖSYM'nin çok soru sormuşluğu var. Kök 3 eksi 1 diyor payda için. Ben bunu kök 3 artı 1 ile genişleteceğim. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. Artı 1 ile kök 3'ü çarptım artı kök 3 bölü. Kök 3 kök 3 3 yaptı. 1 kere 1 1 yaptı. Arada eksi olacak. Bu da 3 artı kök 3 bölü 3'ten 1 çıktı 2. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Payda da kök varsa eşleniğiyle çarp geç. Sorular gitgide, bak bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tane de yetmemiş. İki tane kesir vermiş. Burada da öyle. Oo, bir de katsayı var başında. Bu soruları kim hazırlıyor ya? Ne gerek var böyle sorulara demeyeceksin. Çıkar. Vallahi çıkar bak. Çıkar, ondan sonra dersin ki Güven Hoca söylemişti. Güven Hoca söylemişti dersin sonra. Evet, kök 2 artı 1. Bunun eşleniği kök 2 eksi 1. Kök 2 ile kök 6'yı çarptım kök 12. Eksi 1 ile kök 6'yı çarptım eksi kök 6. Kök 2 kök 2 2. 1 1 1. Arada eksi var. Payda 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Ama yukarıda minik bir düzenleme ister bu. Çünkü 12 4 çarpı 3'tür. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 kök 3 olur. Eksi kök 6'dır sonuç. Tamam. Minik düzenleme ister. Onları da yapacaksınız. Kök 2 eksi kök 3 var paydasında. Bunun eşleniği kök 2 artı 3. Çarpıyorum şimdi bak. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Kökü kendisiyle çarptığım için kök gitti. Artı 3 ile kök 2'yi çarptım artı 3 kök 2. Şimdi eşlenikle çarpmaya geçiyorum. Kök 2 kök 2 2. 3 kere 3 9. Arada eksi var. Bu da ne yaptı? 2 artı 3 kök 2 bölü 2'den 9 çıktı. Eksi 7. Burada şıklara bakarsın. Bunu gördün işaretle. Eğer bunu göremezsen şu paydadaki eksiye dikkat et. Paydada eksi varsa hepsini eksiyle çarpabilirsin. Eksiyle çarptım eksi 2. Eksiyle çarptım eksi 3 kök 2. Eksiyle çarptım artı 7 diyebilirsin. Tamam. Paydada yukarıda bir yerde sayının önünde eksiği görürsen tek bir sayı olacak ama eksiği görürsen hepsini eksiyle çarpabilirsin.
Geçtim 11. soruya. Şimdi burada da iki farklı kesir var. Ne yapacağım? Onu ayrı, bunu ayrı düşüneceğim. Ki bir şeye dikkatinizi çekmeli burada. Kök 3 eksi 1, kök 3 artı 1. Sonuçta bunların birbirinin eşleniği olduğunu da görebiliyorum. O zaman bunu eşleniğiyle, bunu eşleniğiyle çarptım da zaten paydaları da eşitlemiş olacağım. Değil mi? Peki bunu kök 3 artı 1 ile çarpacağım. Bunu da kök 3 eksi 1 ile çarpacağım. Kök 3 artı 1 ile 1'i çarptım. Kök 3 artı 1. Arada artı var. Arada artı var. Paydalar eşitleneceği için tek tek payda, yani ortak paydayı yazabilirim. Kök 3 eksi 1 ile 1'i çarptım. Kök 3 eksi 1. Paydaya geldim. Kök 3 kök 3 3 yaptı. 1 kere 1 1 yaptı. Arada eksi var. Artı 1 eksi 1 gider değil mi? Kök 3 ile kök 3'ü toplarsam bir tane burada bir tane burada 2 kök 3 bölü 3'ten 1 çıktı 2 ve ikiler gitti. Kök 3 kaldı. O kadar işlem yapıyoruz. Tek bir sayı buluyoruz. Çok güzel. Şimdi bundayım. Aynı işlemi burada yapacağım. 3 artı kök 5, 3 eksi kök 5 birbirinin eşleniği. Eşleniklerle çarptığımda paydalar eşitlenmiş olacak. Direkt işleme geçiyorum. 3 artı kök 5'in eşleniği 3 eksi kök 5. 3 eksi kök 5'in eşleniği de 3 artı kök 5. Bununla 1'i çarptım gene 3 eksi kök 5 artı. Bununla 1'i çarptım 3 artı kök 5 bölü. 3 kere 3 9. Arada eksi olacak. Kök 5 kök 5 5. Burada eksi kök 5 ile artı kök 5 gitti. 3 3 daha 6. 9'dan 5 çıktı 4. İkisi de 2 ile sadeleşir. 6'yı 2'ye böldüm 3. 4'ü 2'ye böldüm 2. Sonucum 3 bölü 2'ymiş. Burada hemen bir dipnot gene. Arada artı varsa korkma, yaz. Tamam bak, arada artı var yaz. Arada artı var yaz. Hiç korkma. Ortak paydaya geçerken arada artıyı gördün mü? Korkma, yapıştır geç hepsini. Sıradaki soru. Şimdi bunu özellikle söyledim. Çünkü şimdi sırada aradaki işaretin eksi olduğu bir soru var. Arada eksi varsa duracaksın. O eksi çok önemli. O eksiği öyle hadi yazalım geçelim diyerek işlemi alamazsın. Ne yapacağını söyleyeceğim şimdi. Kök 3 eksi 1, kök 3 artı 1. Sonuçta birbirinin eşleniği. Ben burada eşlenikle çarptığım anda aynı zamanda paydaları eşitlemiş olacağım. Bunu kök 3 artı 1 ile, bunu da kök 3 eksi 1 ile çarpıyorum.
<coughs> Haydi çarpalım. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. Artı 1 ile kök 3'ü çarptım artı kök 3. Şimdi arada eksi var ya, yazıp geçemem. Arada eksi varken ikinci ifadeyi paranteze alarak yazmak zorundayım. Çünkü sadece eksi yazıp geçmeyeceğim. Komple çıkartacağım. Bu parantezi unutma arada eksi varsa. Kök 3 eksi 1 ile 1'i çarpınca gene kök 3 eksi 1 bölü kök 3 kök 3 3. 1 kere 1 1 çıkartacağım, geçeceğim. Tabii ki bu eksiyi dağıtmak zorundayım. 3 artı kök 3'ü aynen yazdım. Eksi ile kök 3'ü çarptım, eksi kök 3. Eksi ile eksi 1'i çarptım, artı 1. 3'ten 1 çıktı 2. Sonra artı kök 3 eksi kök 3 birbirini götürdü. 3 artı 1 4 yaptı bölü 2. 4'ü de 2'ye bölersem sonuç 2. Tamam. Arada artı varsa yaz geç. Ama arada eksi varsa ne yapacaksın? Paranteze alıp o eksiği dağıtmak zorundasın. Geldim 14. soruya. Gene eşlenik. Ama bu eşlenik katsayısı olan bir köklü ifade içeriyor. Değişen herhangi bir şey var mı? Yani benim o kuralımı değiştiriyor mu? Hayır. Ama çarparken dikkatli olmamı gerektiriyor. Ben 2 kök 2 artı 3'ü gördüğüm anda eşleniği olan 2 kök 2 eksi kök 3 ile arada eksi varsa da bunu 2 kök 2 artı kök 3 ile genişletmek zorundayım. Şimdi bir, paydada kökü gördüm, eşlenikle çarpıyorum. Şimdi bununla 1'i çarptım, gene 2 kök 2 eksi kök 3. Değişen bir şey yok. Arada eksiği gördüm, parantezi açtım. 2 kök 2 artı kök 3 ile 1'i çarptım. 2 kök 2 artı kök 3. Şimdi paydaya geldim. 2 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarpacağım. Bunları çarparken baştaki sayıları, yani kat sayıları ayrı, kökleri ayrı çarpmak zorundayım. 2 kere 2 4, kök 2 kere kök 2 2. Eksi kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3. Şimdi ne yapacağım? Eksiği bir güzel dağıtacağım. 2 kök 2 eksi kök 3. Eksi ile 2 kök 2'yi çarptım. Eksi 2 kök 2. Eksi ile kök 3'ü çarptım. Eksi kök 3.
4 kere 2 8, eksi 3 oldu. Şimdi neler birbirini götürüyor? Artı 2 kök 2, eksi 2 kök 2 birbirini götürüyor. Eksi 1 burada. Eksi 1 burada. Eksi 2 tane kök 3 oldu. Bölü 8'den 3 çıktı. 5 kaldı. Paydayı kökten kurtardım. Sadeleşen bir şey yok. Bu işlemin sonucu 2 kök 3 bölü 5 yaptı. Özet. Paydada kökü gördüğün anda eğer tek bir kök varsa o kökle genişletiyorsun. Böylece paydayı kökten kurtarıyorsun. Arada artı eksi olan bir köklü ifade varsa eşleniğiyle çarpıyorsun. Yani artı varsa eksilisi, eksi varsa artılısı ile çarpıyorsun. Sonra paydayı kökten kurtarmış oluyorsun. Anlaştık mı? Köklü ifadelerde eşlenik kavramını da burada bitirmiş olduk. Üçüncü dersinde sonuna geldik. Sıra geldi dördüncü derse. Şimdi bu videodan sonra dördüncü derse geçeceğiz. Dördüncü videoya geçeceğiz. Orada ne yapacağız? İç içe köklere bakacağız. Tamam mı? İç içe köklerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Videoyu kapatıyorsun. Hemen bir sonraki videoya geçiyorsun.